Lise fizik dersinde öğrendiğiniz en temel şeylerden birinin yanlış olduğunu söylesem ne dersiniz? Sadece biraz yanlış değil, temelden yanlış anlaşılmış. Bu kavram zihnimizde o kadar kök salmış ki onu sorgulamak sanki gökyüzünün mavi olmadığını söylemek gibi geliyor. Peki neden bahsediyorum? Ağırlıktan bahsediyorum. Evet, doğru. Yere çekildiğimizi hissettiğimiz o tanıdık his, banyo tartısında gördüğümüz rakam, ayaklarımızı yere sağlam basmamızı sağlayan güç. Ağırlığın bir nesnenin kütlesine etki eden yerçekimi kuvveti olduğunu öğreniriz. Formül çok ünlüdür. Ağırlık kütle ile yerçekimi ivmesinin çarpımıdır. Basit, zarif ama eksik. Neler olup bittiğini gerçekten anlamak için ustanın kendisi olan Albert Einstein ile bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor. Şunu hayal edin. Einstein, Bern'deki patent ofisinde oturmuş, sık sık yaptığı gibi hayal kuruyor. Bir adamın bir binanın çatısından düştüğünü hayal ediyor. Bu düşünce ancak daha sonra hayatımın en mutlu düşüncesi olarak adlandıracağı şeye dönüşüyor. Bu adam düşerken kendi ağırlığını hissetmez. Elindeki elmayı bıraksa, elma onun yanında havada asılı kalır. Onun bakış açısından yerçekimi ortadan kalkmıştır. Bu küçük düşünce deneyi Einstein'ın genel görelilik teorisinin tohumudur. Bu deney, yerçekiminin bizim genellikle düşündüğümüz gibi bir kuvvet olmadığını gösteren derin bir gerçeği ortaya koyar. Öyleyse sizi aşağı çeken yerçekimi değilse nedir? Ve tartı aslında neyi ölçüyor? Bunu ayrıntılı olarak inceleyelim. Newton'a göre yerçekimi kütleli nesneleri birbirlerine doğru çekerek büyük mesafeler boyunca hareket ettiren gizemli bir kuvvettir. Bir elma dünyanın çekim gücü nedeniyle dünyaya düşer. Bu, günlük hesaplamaların çoğunda inanılmaz derecede iyi sonuç verir. Roketleri Ay'a göndermemizi ve gelgitleri tahmin etmemizi sağlar. Ancak yerçekiminin neden bu şekilde işlediğini veya düşen bir kişinin neden ağırlıksız hissettiğini açıklamaz. Einstein devrim niteliğinde yeni bir resim sundu. Kütle ve enerjinin yerçekimi kuvveti yaratmadığını söyledi. Bunun yerine evrenin dokusunu bizim uzay zaman dediğimiz şeyi eğriyor veya büküyorlar. Gerilmiş bir lastik tabakanın üzerine yerleştirilmiş ağır bir bowling topu düşünün. Bowling topu tabakada bir çukur, bir eğrilik oluşturur. Şimdi yakınında küçük bir bilye yuvarlarsanız bilye bowling topu tarafından çekilmez. Sadece bowling topunun kütlesinin tabakada oluşturduğu eğriliği takip eder. Dünya ve sizde olan şey budur.
Dünya o kadar büyüktür ki uzay zamanda önemli bir eğrilik yaratır. Siz, ben ve çevremizdeki her şey bu eğri uzay zamanda mümkün olan en düz yol boyunca hareket ediyoruz. Bu yola jeodezik denir. Yani bir elma ağaçtan düştüğünde bir kuvvet tarafından çekilmiyor. Sadece dünyanın etrafındaki eğri uzay zamanda doğal, düz yolunu takip ediyor. Düşme durumu aslında en doğal hareket durumudur. Buna serbest düşüş denir. Uluslararası Uzay İstasyonu'ndaki astronotlar bunun mükemmel bir örneğidir. Sürekli olarak dünyaya doğru düşüyorlar ancak aynı zamanda o kadar hızlı bir şekilde yana doğru hareket ediyorlar ki dünyayı sürekli olarak ıskalıyorlar. Sürekli serbest düşüş halinde oldukları için ağırlıksızlık hissediyorlar. Hiçbir kuvvet hissetmiyorlar. Jeodeziklerini takip ediyorlar. Bu da bizi tekrar yere duran size geri getiriyor. Eğer doğal hareket haliniz uzay zaman eğrisi boyunca düşmekse, neden şu anda dünyanın merkezinden düşmüyorsunuz? Cevap yerden geliyor. Yer sizi yukarı doğru iterek doğal jeodezik yolunuzu izlemenizi engelliyor. Ve işte ağırlık budur. Ağırlık yerçekiminin çekim gücü değildir. Ağırlık serbest düşüşünüzü durduran bir yüzeyin size uyguladığı kuvvettir. Banyo tartınızın gösterdiği sayı yerçekiminin çekim gücünü ölçmez. Tartının aşağı doğru hızlanmanızı durdurmak için ayaklarınıza ne kadar kuvvet uyguladığını ölçer. Bu, uzay zamanda doğal hareketinize karşı direncin bir ölçüsüdür. Asansörde olduğunuzu düşünün. Asansör yukarı doğru hareket etmeye başladığında kendinizi daha ağır hissedersiniz, değil mi? Tartı daha yüksek bir rakam gösterir. Bunun nedeni, asansör zemininin sizi yukarı doğru iterek doğal hareketinizden uzaklaştırmak için ekstra bir kuvvet uygulamasıdır. Tersine, asansör aşağı doğru hızlandığında kendinizi daha hafif hissedersiniz. Zemin sizi yukarı doğru o kadar güçlü itmez, böylece doğal serbest düşüş durumunuza yaklaşırsınız. Kablo koparsa, umarız böyle bir şey asla olmaz, siz ve asansör birlikte serbest düşüşe geçersiniz. İçeride süzülür, tamamen ağırlıksız hissedersiniz. Ancak dünyanın yerçekimi hala çok güçlüdür. Ağırlığın bu yeniden tanımlanması sadece tuhaf bir bilgi değildir. Bu, sayısız kez test edilmiş ve doğrulanmış bir teori olan genel görelilik'in özüdür. Güneş etrafındaki yıldız ışığının bükülmesini, Merkür'ün yörüngesindeki ince sallantıyı ve yerçekimi dalgalarının varlığını öngörür. Uzay zamanda dalgalanmalar ki bunları artık doğrudan tespit edebiliyoruz. Ayrıca G P S gibi günlük kullandığımız teknolojiler için de çok önemlidir. Dünyanın yörüngesinde dönen uydular, uzay zamanın yüzeydekinden daha az eğimli olduğu bir bölgede bulunurlar. Ayrıca çok hızlı hareket ederler.
Relativiteye göre bu iki faktör de zamanın geçişini etkiler. G P S uydularındaki saatler, yerdeki saatlerden biraz farklı bir hızda çalışır. Mühendisler bu relativistik etkileri hesaba katmasalardı, G P S'iniz bir gün içinde birkaç kilometre sapma gösterirdi. Yani en büyük yanılgı yerçekiminin varlığı değil, onun ne olduğu ve bizim ağırlık olarak hissettiğimiz şeydir. Yerçekimi uzay zamanın eğriliğidir. Doğal hareketiniz bu eğriyi takip etmek, serbest düşüşte olmaktır. Ağırlık, zeminin gibi bir şey yolunuza çıkıp size baskı uygulayarak doğal yolunuzdan sapmanıza engel olduğunda hissettiğiniz kuvvettir. Tartıya çıktığınızda aşağıdan gelen bir çekme kuvvetini ölçmüyorsunuz. Aşağıdan gelen bir itme kuvvetini ölçüyorsunuz. Tartının atomlarının ayaklarınızdaki atomlara uyguladığı elektromanyetik kuvveti ölçüyorsunuz. Bu kuvvet, zeminden düşmenizi ve dünyanın merkezine doğru jeodezik bir yolculuğa çıkmanızı engelliyor. Bu, zihni zorlayan bir bakış açısı değişikliğidir, ancak evrenimizin gerçekte nasıl işlediğine dair daha doğru bir tablodur. Bir dahaki sefere kendi ağırlığınızı hissettiğinizde şunu unutmayın. Sizi aşağı çeken gizemli bir güç hissetmiyorsunuz. Sizi yukarı iten, sizi büyük, sessiz ve görünmez eğri, uzay zaman akımına karşı yerinde tutan sağlam zemini hissediyorsunuz. Bu, uzay ve zamanın yapısı tarafından şekillendirilen dinamik, göreceli bir evrende yaşadığımızı sürekli olarak fiziksel olarak hatırlatan bir şeydir. Basit bir bakış açısı değişikliğinin ağırlık gibi temel bir kavramı anlamamızı tamamen değiştirebilmesi gerçekten şaşırtıcı. Fizik, günlük deneyimlerimizi sorgulayan ve çok daha derin, daha zarif bir gerçekliği ortaya çıkaran bu tür güzel, sezgilere aykırı fikirlerle doludur. Başka hangi basit kavramları yanlış anlamış olabiliriz? Bu, bilim insanlarını araştırmaya devam ettiren bir sorudur. Bu uzay zaman yolculuğunda bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Benimle birlikte zihninizi zorlamaktan keyif aldıysanız, beğen düğmesine basmayı ve bilimin tuhaf ve harika dünyasına daha derin dalışlar için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.